Selamlar, sevgili izleyiciler ve aboneler. İzlemeden önce kanala abone olduğunuzu ve video için bir beğeni bıraktığınızı rica ediyorum. Teşekkür ederim ve başlıyoruz. Matvienko, Khalk Maslakhaty'nin başkanı olarak Milli Gengesh'in seçilmesinden dolayı Berdimuhamedov'u tebrik Devlet Bilgi Ajansı T D H'nin bildirdiğine göre, Rusya Federal Meclisi Federasyon Konseyi Başkanı Valentina Matvienko, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'u Khalk Maslakhati Milli Gengesh, Parlamento Odası Başkanlığına seçildiği için tebrik etti.
Etti.
Tebrik mesajında, parlamento oylamasının sonuçları, sivil anlaşmayı sürdürme, ulusal ekonomiyi ve ülkenin uluslararası arenadaki konumunu güçlendirmek için gerekli koşulları yaratma politikanıza destek olduğuna dair ikna edici kanıtlar, deniyor. Matvienko
Ortak çalışmanın, tüm alanlarda ikili stratejik ortaklığı genişletmek için yeni ufuklar açacağını
da kaydetti. Bir hatırlatma olarak, yirmi yedi Nisan'da T D H, Çin Ulusal Halk Kongresi Daimi Komitesi Yasama Organı Başkanı Li Zhanshu'dan benzer bir tebrik mesajı yayınladı. Berdimuhamedov yirmi sekiz Mart'ta Türkmen Parlamentosu'nun yeni meclisine seçildi.
on dört Nisan'da oybirliğiyle Khalk Maslakhaty'nin başkanlığına seçildi.
Anayasanın yetmiş üçüncü maddesine göre, mevcut Cumhurbaşkanı, Türkmenistan Milli Cengiz Hanı'nın üyesi veya yardımcısı olamaz. Ayrıca, seksen yedinci madde, Khalk Maslakhati üyelerinin ve meclis milletvekillerinin aynı anda Bakanlar Kurulu üyelerinden birinin görevini yapmasını doğrudan yasaklamaktadır ve devlet başkanı onun başkanıdır.